Allah için bu dünyada bazı keyiflerinden, bazı hazlarından, zevklerinden vazgeçemeyen, bedenine tutulmuş, bedenine aşık olmuş adamlar. Hocam Allah benim içime bu zina isteğini verdiyse demek ki benim bunu tatmin etmem lazım. Evlen kardeşim. Helal yolu var, haram yolu var. Ama hocam evlilik 50.000 TL, zina 50 TL. Olaya bir de bu açıdan bak. Olaya ben her açıdan bakıyorum. Her gün yüzlerce mesaj alıyorum. İnsanların içindeyim. Bütün insanların damarını, nabzını yokluyorum ben. Sen merak etme. O 50'şer TL'yi biriktirirsen ve sistemli bir işte çalışırsan, köşeye bir şeyler biriktirirsen sen de eninde sonunda bu evliliği yaparsın kardeşim. Allah hiç ummadığın yerden sana rızık kapılar açar. Ama sen böyle yapmıyorsun. Aylığını bir alıyorsun, hemen gidiyorsun zina yapıyorsun 50 TL'ye, 100 TL'ye. Ve bu mütemadiyen devam ediyor. Hiç evlenme isteğin ortaya gelmiyor. Neden? Çünkü zina ile zaten kendini tatmin ediyorsun. Allah böyle istemiyor. O isteğini yerine getirmeyeceksin, tatmin etmeyeceksin. Cinselliğe çok aç olacaksın ama kendini eşine saklayacaksın. Aynı şeyi kadından da istiyor. Asla kendini tatmin etmeyeceksin. Başka erkeklerle beraber olmayacaksın. Cinselliğe çok iştiyak sahibi olacaksın ama kendini kocana saklayacaksın. İşte buna mükemmel bir evlilik deniyor. Kendisini hanımına saklayan erkek, kendisini kocasına saklayan kadın. Bunlar birleşiyor ve ömür boyu ayrılmıyor. Öteki kızla erkek ne yapıyor? Bir flört dönemi yaşıyorlar 3 sene. Modaymış şimdi. 3 sene flört yapmadan evlenilmezmiş. Uygun değilmiş. Diğer evlilikler gerici evliliğiymiş. Bak modern Müslüman olmayın. Bunlar modern Müslümanlar. 2 sene 3 sene flört yapıyorlar. Zina mina her şeyi yapıyorlar. Yapacak hiçbir şey kalmıyor. Sonra bir evleniyor. 6 ayda kızdan bıkıyor. Kıza diyor ki hadi bakayım yolun açık olsun. Ben senden sıkıldım. Burada mağdur olan kim oluyor? Hep kız oluyor. Hep kız tarafı mağdur oluyor. Erkek ne oluyor? Boşuyor. Gidiyor başka birisiyle evleniyor. İslam'ı bilmediğin zaman ihtiyaçlarının kölesi olarak yaşarsın. Allah böyle istemiyor.